Herkese selamlar, ben bir partizan kuruşuyum. Sadece kendime özel vardır bu duruşum. Irkımı, dilimi, dinimi sakın uzak tutma sakın. Sana eğilimim olsun bu sessiz susuşum. Ben Orta Doğu'ya atılan her bir kurşunum. Can verirken beddua edip küfür ettikleri. Rahatım oturdum küçük sobalı evimde uyudum. Ne de olsa gözümü kapatsam ucu bana dokunmaz değil mi? Bu sefer de vurulup ölen bir kadının namusuyum. Benim sadece kadınlarda olduğumu sanıyor. Neyse boşver, zaten kendimi suçsuz sayıyorum. Zaten böyle şeyler sadece haberlerde oluyor. Ne adalet mi, ben öyle bir şey hiç görmedim. Onlar ölsün bir şey olmaz, çok şükür ki ben ölmedim. Hiçbir kişiye sırtımı dönmedim, hiçbir insana sövmedim. Peşindeyim her bir gölgenin, mantığı yok herkesi dövmenin. Kaymasın gözün arkalara, burası Araf denilen yerin ortası. Gitme bambaşka diyarlara, susma sana da gelecek sırası. Kaymasın gözün arkalara, burası Araf denilen yerin ortası. Gitme bambaşka diyarlara, susma sana da gelecek sırası. Nasıl ama değil mi? Anlattıklarım içine sindi mi? Bundan sonra bütün savaşlar, kanlar dindi mi? Hayır tabii ki, İnsan nefsi her zaman kirlidir. Önce öldür elleriyle, sonra midesiyle sindirir. Tekrar söylüyorum, ben ne naziyim ne faşist, ne siyasal İslamcıyım ne de velet bir ateist. Ben bir perdeyim, dünyadaki her dertteyim. Kim zaman açılır içim, kim zaman taş gibi sertteyim. Burası cehennem ve ben en büyük zebani. Kan kusturdun ama şimdi as boynuna vebali. Sana izin verilene kadar uzun süre yaşadın. Şimdi son düzlüktesin ve kalmamış mecalin. Geldik başka sona, sence her şey değdi mi? İşinde ve gücünde her şey rahat gitti mi? Sevdiğin herkesler de senin kadar sevdi mi? Al sana bir tabanca, acılarını dindirir. Kaymasın gözün arkalara, burası Araf denilen yerin ortası. Gitme bambaşka diyarlara, susma sana da gelecek sırası. Kaymasın gözün arkalara, burası Araf denilen yerin ortası. Gitme bambaşka diyarlara, susma sana da gelecek sırası. Kaymasın gözün arkalara, burası Araf denilen yerin ortası. Gitme bambaşka diyarlara, susma sana da gelecek sırası. Kaymasın gözün arkalara, burası Araf denilen yerin ortası. Gitme bambaşka diyarlara, susma sana da gelecek sırası.